Gözünüze taktığınız gözlükle başınıza gelebilecek her olayı görüntüleyebilir misiniz? İstanbul'da düzenlenen güvenlik fuarında görücüye çıkan ve görüntü kaydı yapan gözlükler oldukça ilgi gördü. Sadece bu değil. Bakın başka hangi ürünlerde kameralar var.
Kameralı gözlük, kameralı kül tablası, kameralı rozet ve hatta niceleri. Tüm bunlar İstanbul'da açılan güvenlik fuarında sergileniyor.
Bu gözlük bilinen güneş gözlüklerinden oldukça farklı. Gözlüğü gözünüze takıyorsunuz ve kayıt düğmesine bastıktan sonra gördüğünüz her noktayla ilgili hem görüntü hem de ses kaydı yapabiliyorsunuz.
Artan kapkaç olaylarında özellikle kadınların daha çok ilgi gösterebileceği gözlükler tehlikelere karşı güven sağlıyor.
Bu gözlüğün e, arkasında e, bir e, gümüş alaşımlı ayna vardır. Bu göze takıldığı zaman kişi arkadan gelebilecek her türlü tehlikeyi hissediyor.
Bu da kameralı kül tablası. Onun da marifeti hayli büyük.
Bu bir kameradır. Evimize e, misafir geldi. Evden bir şey alabilir veya hakkınızda e, bazı gereksiz konuşmalar yapabilir. Bu da kumandasıyla kayda alındığı zaman koltukta oturan bütün e, kişilerin e, sesi ve görüntüsünü kaydeder.
Peki bu kameralar ne kadar süreyle kayıt yapabiliyor?
Bunların içerisinde hafıza kartı vardır. Hafıza kartları e, 2 GB'dan 32 GB'a kadardır. Bunun e, kapasitesi takılan hafıza kartıyla eşdeğerdir.
Yeni teknoloji sahte imza devrini de sonlandırıyor.
E, Kağıt üzerine tutarak şuradan baktığımda hassas dünyanın en küçük dijital e, mikroskopudur. Bunun e, kağıdın dokularını gösterdiği için bir imzanın ıslak imza alıp olmadığı, bir yerden aktarılıp aktarılmadığı, fotokopi alıp olmadığı konularında geniş çaplı araştırma yapılabilir.